Hepiniz hoş geldiniz. İnanılmaz bir şekilde sevilen ve hala tam olarak neden like aldığını çözebildik artık. Çünkü siz de bu serinin like almasını istiyorsunuz ve çözmemize özel bu videoyu arkadaşlar 3500 beğeni yaptığınız anda yeni bölüm gelecek. Yapmazsanız yine 2500 beğeni geçtiği sürece zaten yeni bölümler geliyor. Bir önceki bölümlerde kadrom çok çok daha iyiydi. Maalesef arkadaşlar 3 haftalık ban yediğimiz için bu bölümde bu kadrodayız. Ve arkadaşlar bu gece 12'de açacağımız Saori yayınında bu hesaba gen yükseltme yapacağız. Bu gen yükseltme ile alakalı olarak da sizlere şöyle bir spoiler vereyim. Bugün bu hesaba Gullit alacağız. Bu kadroyu Gullit alacağız. Ve ben bu bölümde size öneri veriyorum ya. Siz de bu bölümde bizim hesaba öneri verin. Yorumlara öneri yağmuru. Oyuncu önerisi, diziliş önerisi olur, Gullit önerisi olur. Hangi mevkiyi alalım? Kadroyu da göstereceğim arkadaşlar. Gullit şu an hazır. Gullit'i bu gece 12'de alıyoruz. Haberiniz olsun. Kadromuz bu şekilde. Totti ile alakalı zaten çok önemli şeyler söyleyeceğim bu bölümde. Totti'de neler olacak, nasıl olacak bilmeyenler vardır veya tavsiye isteyenler vardır. Çok önemli şeylerimiz olacak. Arkadaşlar bu kadroya bir tık gen yükselteceğiz. Yükseltebildiğimiz kadar abartmadan birazcık gen yükselteceğiz. Ve eğer sen FIFA Mobile oynuyorsan bu kanala abone ol. Çünkü bu artık klasikleşti. Sürekli bunu söylüyorum ama bu kanala abone olmayanlar için söylüyorum. Bu kanal senin için var sen FIFA Mobile oynuyorsan. Çünkü bak bu kanala ben hasta da olsam ölsem de şu an mesela hastayım. Boğazım inanılmaz şiş. Neyse tamam duyar kaçmayalım. Ama harbiden hastayım. Bu kanala her gün video geliyor ve çekebilecek durumda olduğum sürece her gün video atmaya devam edeceğim ve içeriklere bak zaten. Bence beğeneceksin. Bir süper güç serimize bak. Birinci bölümden izle bak, daha hiç izlemediysen mükemmel gerçekten, oynatma listesinde tepeye koydum. Her neyse arkadaşlar, haydi o zaman kadro paket yorumlamalarımıza başlayalım. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Evet, Kaan'ın kadrosu ilk olarak buraya like yazılmış. Like istiyor Kaan'da, izleyiciler hepsi istiyor zaten arkadaşlar. Like'larınızı zaten yardırıyorsunuz. Kaan'ın kadrosu görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ve Tots geliyor oyuna. Bence Tots öncesi bu şekilde olması gayet güzel. Koeman benim hesapta vardı biliyorsunuz ama ben hesabım açıldığı anda ilk planım Koeman'ı değiştirmek. O yüzden de Koeman'ı değiştirmeni öneriyorum Tots'tan sonra. Huntelaar gerçekten fena bir oyuncu değil. Beleş ama fena değil. Totti için sana hedefim, sana vereceğim öneri. Stoperler gerçekten çok iyi olacak. Çünkü 102 gen bedava Ultimate Tots alacağız. Ve büyük ihtimalle 102 gen, örnek veriyorum stoper Marquinhos'u bedava alabiliriz. Ya da herhangi bir stoper 102 gen beleş kesin alınır. Santrafor sağ kanat sol kanat kolay kolay gelir mi bilmiyorum 102 gen olarak ama onlar 103 104 olur ve çok daha puan harcamamız gerekebilir. Ancak gerçekten stoperler fiyatları da güzel olacak. O yüzden ilk olarak bu hesaba bir tane stoper öneriyorum. Ve ikonu da nereye almanı öneriyorum? İkon mevkisi olarak da defansif orta saha illa kullanacaksan defansif orta saha veya MOO'ya Hacı falan geleceği tahmin ediliyor. Birazcık bekle ikonu. MOO'ya da alabilirsin ikonu. Gerçekten senin için güzel olur. Evet, ikonu ya MDO'ya ya da MOO'ya almanı öneriyorum. Zaten MO'da Beckham var. Bayağı da bir ikon gelir diye düşünüyorum. Koeman'ı hani kötü buluyorum ama şu anda senin için çok da şey yok. Bu arada hedef 5000 like yazmış. Kadrosunun adını yapmış arkadaşlar. Ya bu kardeşimiz için yapalım. Güzel bir kadrom var kardeşim, beğendim. Totti'de umarım güzel şeyler olur. Daha çok önemli şeyler söyleyeceğim Totti ile alakalı bu videoda. Haberiniz olsun. Mbappe Genk kadrosuna şu anda geldik ve defans hattı güzel duruyor.
Puyol nasıl? Yorumlara yazarsan sevinirim. Merak edenler de vardır belki, bakarlar. Ama artık temel ikonlar zaten çok da bir anlamı kalmadı. Artık kimse almıyor. Kalede Mendy zaten mük. Üçlü defansta teke tekte sorun yaşıyor olabilirsin. Coins'in de çok fazla yok. Birazcık coins biriktirmeye başlayın arkadaşlar. Tots''ta. Ben Totti mi diyorum? Arkadaşlar şimdiye kadar Tots'a full Totti demişim. Kusura bakmayın. Ama fark etmez. Zaten Tots olduğunu biliyorsunuz yani. O yüzden sıkıntı yok. Rooney'i bence ilk olarak değiştirmen gerekebilir. Üçlü defanstan çıkabilirsin. Zaten sol kanatın var senin. Hani gerçekten anlamsız şu anda Mahrez için sağ orta sağ bir diziliş kullanman. Hani Puyol da o kadar çok seni ileri götüreceğini düşünmüyorum. Puyol'dan da artık yavaş yavaş vazgeçmen gerekebilir kimyayı halledebilirsen. Gayet güzel. Zaten dediğim gibi kalecin güzel. Ofans hattın orta sahanda fena değil şu anlık. Gerçekten güzel duruyor. Beğendim kadronu. Umarım Totti'de çok daha güzel şeyler yapabilirsin. Totti'yi santrafor alırsan senin için güzel olabilir. Ya da sol bek sağ beki bir şekilde önceden halletmen lazım. Ben de keşke sağ bek alsaymışsın. Senin için daha iyi olabilirmiş bence. Hemen öncelikle video selamlar. Like atmayı unutmayın. Çünkü bu kanal sizin için var. Aynı zamanda abone de olun. Çünkü FIFA Mobile oynayanlar sizin için var. Abi şu anlık memnunum kadrodan, sen kafana göre yorumla demiş. Zaten genel olarak şu anda memnunsunuzdur, hazırlamışsınızdır ve TOTS için bekliyorsunuzdur. Memnun olmayanlar da var. Mesela benim hesapta gerçekten çok daha fazla gelişebilecek bir kadro şu an benim hesaptaki kadro. Şu an bulunduğum hesapta yani gerçekten süper güçlere geçirdik biliyorsunuz. Ve gerçekten bu kadroda felaket duruyor. Ben bu kadroyu bu arada beğendim. Gerçekten çok iyi. Chat'ten uyarı geldi. Ben yine Totti demişim. Arkadaşlar Totti geliyor abi. Gerçekten şu an inanılmaz sinirliyim. Totti dediğim anları Tots olarak algılarsanız sizin için çok çok daha iyi olabilir arkadaşlar. Çünkü bu videoda gerçekten kafa iyice GG oldu benim. Her neyse gerçekten çok güzel kadro. Dybala'nın MO kartının ben çok fazla kullanılmaması ve özelliklerine de daha önceden bakmıştık. Çok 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 inanılmaz iyi olmamasıyla birlikte ben Dybala'nın MO kartını bir an önce değiştirmeni öneriyorum sana. Ama Chiesa ile orada ve Ronaldo ile orada güzel bir Juventus bağlantısı, kimya bağlantısı o yapıyorlar. Güzel de duruyor, mantıklı yapmışsın orayı. Orayı da beğendim. Goretzka, Bender, Pavard da var. Mario Hermoso da o şekilde Pacheco ile bağlanıyor galiba İspanyol olduğu için. Bence gayet güzel kimyayı ayarlamışsın. Gangsta Paradise koymuşsun kadronun adını da beğendim. Bence memnunum yani kadrodan. Çok fazla bir öneri vermeyeceğim. Çok kötü bir oyuncu bulmadım çünkü. Gayet güzel. Kalecini belki değiştirebilirsin. Pacheco o kadar iyi değil maalesef. Selamlar, ben Haaland. Hesabım patlatıldıktan sonraki yeni kadrom TOTS bileti alacak ortağım. Ben de 75 milyon çekeceğim. Ona göre öneri verirsen sevinirim. 75 milyonluk öneri. Şşt, izleyiciler çaktırmayın ama yakın zaman içerisinde çekiliş olacak. Ön bilgi vereyim size ama söylemeyin. Duymasın Koray abi. Nimo yayınlarına katılmayı unutmayın. Yani like atmayan ve hatta abone olmayan kalmadığından emin olduğum için istemeye gerek yok. Dur bir dakika. Sen like atmadın mı? Hemen like at demiş. Yorumu okuduk arkadaşlar. Güzel bir çekiliş yapacakmış bu kardeşimiz de. Bu hesap gerçekten çok güzel duruyor. Ndombele'yi de almış. Kadroda Tots gördük şu anda. Gerçekten bu sefer Tots'a Tots diyebildim. İlk defa bu videoda bunu başarabildik. Tots gördüm ve Ndombele iyiyse sakın ha değiştirme. Çok güzel görünüyor. İnşallah iyidir. Yorumlara da yaz bu videonun yorumlarını. Siz de bulursanız beğenebilirsiniz. Ndombele ile alakalı Ndombele'yi yorumla çünkü denemedik biz daha. Ve arkadaşlar Haller var kadroda.
Hiç havalı durmuyor Haller. Ne kadar iyi olursa olsun ki inanılmaz da iyi değil yani. Haller'i de kullandım. Kullanışlı, belli bir seviyenin altında inanılmaz başarılı ve fiyat performans oyuncusu tamamen. Ama hiç havalı durmuyor. 72 milyon bütçeyle harcanılacak bir adam değil yani. 72 milyon bütçe gelecekse Haller'e gerek yok. Hemen bir tane Ultimate Totti alman birazcık zor ama 98'lik Ultimate Totti alırsın. Ya da 100 genlik bir normal Totti alabilirsin bence. İlerleyen zamanlarda zaten gittikçe düşecek. 99 genlik oyuncular 100 gene göre çok çok daha düşük olacak. O yüzden 100 geni düşünmeden önce 99'ları düşünebilirsiniz. Çünkü 100 genler çok çok daha zor alınıyor. 99'luklar beleşe alınıyor zaten. Hepiniz biliyorsunuz ama 100 gen o kadar beleşe alınamıyor ve 100 gen almak zaten mantıksız. 100 genler azalınacağı için pahalı olacak. Onu da belirteyim. Yani değiştirin dediğim mevkilere özellikle 99 genlik oyunculara dikkat edebilirsiniz. Yani kadroda Griezmann'la Asensio. Ben o etkinliğin kartlarını çok sevmiyorum. Kevin De Bruyne çok iyi ve Messi çok iyi. Onun haricinde Griezmann'la Asensio bilmiyorum. Belki de ucuz olduğu için benim ilgimi çekmiyor ama bir oyuncu ucuzsa gerçekten yararlı değildir ki abi, ucuzdur. Yani pahalı olsa, herkes kullanıyorsa kullanışlı olur diye düşünüyorum. İki kartı da az çok kullandım. Zaten etkinlikle maçta oynuyorduk. Fena değiller ama bence bir seviyenin üstünden sonra artık onu kullanmamak lazım diye düşünüyorum. Ama rating olarak kadronun çok katkısı var. Şu anlık kalsın. Şu anlık bir süre daha kalsın. Rahatsız edene kadar kalabilir yani. Seni hızı yavaş durur. Mesela rahatsız eder kalır. Asensio'nun hızı da iyi. Bitiriciliği ise rahatsız eder kalır. Griezmann'ı bilmiyorum ama Asensio fena durmuyordu zaten. Oyun içinde de iyiydi. Bakalım bu şekilde yapabilirsiniz. Griezmann, Asensio olan herkese de bu öneriyi yapmış olalım. İyi videolar Koray abi, like atıp abone olmayı unutmayalım gençler. Bütçem 9 milyon. Bale bu hafta Totwi kartı gelecek, onu alacağım. Hani %100 geleceğini nereden biliyorsun bilmiyorum ama evet büyük bir ihtimal gelecek. Hat-trick yaptı çünkü. Başka önerim varsa sevinirim abi. Matip yerine sence Koeman koyayım mı? Hayır, Matip kalsın. Koeman bence defans olarak çöp. Ama Coins lazım olursa bir ara yaparsın belki. Kendin bilirsin. Gareth Bale'ın inşallah kartı sağ kanat gelir. Sağ kanatta oynadı aslında maçta ama gelmeyebilir sağ kanat kartı. Yani EA Sports öyle şerefsizlikler yapıyor. Sırf sağ kanatı alamayalım diye. Gareth Bale'ın Totwi'sini alıp bir de Gareth Bale'a basarsan 95 üzeri falan Gareth Bale olabilir. Gerçekten güzel olabilir Gareth Bale. Fena olur ha. Harbiden güzel olur. Bayağı iyi olur yani. Konuşmaya bile gerek yok. Yüksekte bir Bale kartı bekliyorum açıkçası. Premier Lig'den de bayağı oyuncu gelecek. Belki Premier Lig Tots yedeğine Bale gelir mi? Ya Mourinho Bale'ı oynatsa oynadığı süreye göre aslında gol asist oranı çok fena değil. İyi de oynadı aslında aldığı sürelerde ama Bale'ı oynatmadı Mourinho. Mourinho'dan sonra zaten hat-trick falan yapıyor. Güzel oynadığı zaman zaten iyi oynuyor Bale. Bakalım Gareth Bale'la ilgili neler olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar ama Team of the Season'a da yedek olarak gelebilir mi? Zor ama gelme ihtimali var. Oynasaydı kesin gelirdi. Sol bekinde sıkıntı var, onu halledersin. Tots'tan halledersin. Ben Team of the Year deyip duruyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçekten delireceğim artık ama deyip duruyorum. Kusura bakmayın. Kadroda genel olarak beğendim. Güzelmiş. Like'ımızı attık kadroya. Kalecinin de fena değil ama Mendy'yi tercih ederdim ben. Ya da daha yüksek Donnarumma'nın da fiyatı çok düştü. Donnarumma müthiş bir kaleci. Donnarumma'yı da tercih edebilirsin. Yani şu Bale'i artık kullanmayalım. Hem rakipteyken kanser ediyor hem görünce kanser ediyor beni. Bir an önce şu sol kanatı hani Griezmann alsam bile daha iyi. Aslında daha iyi değil oyun içi ama Yani bilmiyorum. Şu adamın döneminin bir geçmesini istiyorum artık ya. Şu Bailey'i yıllardır kullandı herkes. Bug'lı kartlara tilt oluyorum. Özellikle böyle sol kanat falan olunca inanılmaz tilt oluyorum. Fiyatı ucuz falan olunca. O yüzden Bailey'i artık değiştir. Biraz daha hava kat şu kadroya. Gareth Bale, Dalglish, Lewandowski süper. Bailey'i de at. Bu arada Dalglish de çok iyi değildi ama yani sen kullanıyorsan vardır bir bildiğin. Leva kafa atar. Dalglish ayakla atar ya. Fena olmaz. Dalglish de iyidir. Beceriler değişecek. Oyuncuların stoper yıldız biletindeki 97'lik Lacroix gelecek. Mbappe hariç herhangi bir oyuncu için önerebilirsin. Seviliyorsun. Mbappe'yi zaten değiştir demem zaten. Mbappe adamdır. Fena bir oyuncudur. Griezmann'la Asensio için zaten az önce konuştum. Konuşmama gerek yok. O bilgileri almışsındır diye düşünüyorum. Handanovic yerine ya Maignan alabiliyorsan da yani Donnarumma'yı alın arkadaşlar. Donnarumma'yı niye kimse kullanmıyor? Fiyatı da ucuz da o adamın. Donnarumma çok iyi. Bender, Koeman, Blanc. Yani Koeman'ın etkinlik ikonu bile kötüyken bu kartının çok çok iyi olacağını düşünmüyorum. Yani stoperi ayarlarsın Tots'tan. Onun haricinde de Icardi yani memnunsan kalsın ama Icardi hiç iyi olduğunu düşünmüyorum ben. Sevmiyorum Icardi'nin o kartını. O yüzden onu da yükseltirsin de onu değiştirirsen güzel olur. Oraya bir tane santrafor. Koeman ve Icardi'yi değiştirmeni öneriyorum. Öncelikle sol kanatta sağ kanat söyledim. Kaleciyi de belirttim. Handanovic kötü diye demiyorum ama Donnarumma çok daha iyi. Yunus Hoca'ya baktığımızda 127 gen 228 kimya ve hedefi de 130 gen olmakmış. Aslında şu an 130 gen olabilirdin ama derecelerin çok düşük kalmış. Muhtemelen oyuna geç başladın. Geç başlayan birine göre de bence güzel bir kadro kurmuşsun. Beğendim. Rijkaard'ın yerine bir MOO alabilirsin. Oyunda çok inanılmaz MOO'lar var. Mount'un kartı yerine çok daha iyi kartlar gelecek. Geldi. Goretzka'nın kartı mesela Mount'un üstündeyse çok daha iyi kartlar gelecek. Ama ilk olarak MOO'lar hem de ucuz. Senin şu an bütçene de uygun. Gerçekten güzel gidebilir senin için MOO. Rijkaard'ı öncelikle değiştirmeni öneriyorum. Ama MOO'da da hani belki bulamazsın şu anda. Kimyanı falan etkiliyorsa da acele etmene gerek yok. Ama değiştirebilirsin Rijkaard'ı. Selamlar yeni tayfa, YouTube tayfa ve Koray abi. Kadro böyle 20 milyona yakın para var. Öneri var mı? La Liga'da inşallah Zidane gelir. La Liga Tots'ta. Etkinlik konu Zidane gelebilir. Daha gelmedi. YouTube tayfa abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olup beğenmeyi unutmayın YouTube demiş. Ve inşallah La Liga'dan kim gelir demiş? Zidane. Zidane ne gelecek acaba? Zidane MO veya MOO gelir diye düşünüyorum. Zidane MOO gelirse senin çok işine yarar. Gullit Beckham var. Bence Zidane isteme ya. Senin orta sahan zaten mükemmel. İkon dolu. Koeman da yani ben kötü olduğunu düşünüyorum. Benim kadromdan zaten değiştirecektim. Bence sen santrafor ikonu alsan daha iyi olabilir eğer başka almayacaksan. Zaten Gullit almışsın. Gullit almış biri olarak etkinlik ikonun da zaten Beckham'ın da var. Hani en azından MO gelirse yeter. MO alma artık yani. Gerçekten öyle düşünüyorum ben. Haller alabilirsin ya da bilmiyorum. Mesela Hacı hayranıysan Hacı gelme ihtimali var diyorlar. Tekrardan söyleyeyim. Onu da alabilirsin Tots'tan. Şu anlık kadroyu beğendim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Abi önerim var mı? Seviliyorsun. Abone olup like attım. Önerim şöyle. Tots'u senin çok iyi değerlendirmen lazım. Coins'in de az değil ve kadrondaki beceriler düşük. Tots'ta her gün arkadaşlar, her gün kankam yani sana söyleyeyim bayağı bir puan veriyor. Parça veriyor. Nadir parça. Her gün günlük görevleri hepinize söylüyorum ama bu kardeşimize çok daha fazla yarar. Çünkü çok daha düşük olduğu için çok rahat yükseltir. Derece parçalarını toplayabildiğin yerden toplayabildiğin kadar toplamalısın. Onlara dikkat et. Derece parçaları senin için çok önemli. Bak bayağı düşük kalmış. Reytingi de düşük kalmış.
Bunları kesinlikle bence halletmelisin. Kadronu şu anda öneri vermeyeceğim. Bence biraz daha gelişebilirsin. Kadrona oyuncu aldıkça zaten kadrona koyarsın. Birazcık coins biriktir. Tots'ta bu kadroyu bayağı bir Tots bittiğinde çok çok daha iyi görebiliriz. Bedava etkinlik konu alıyoruz. Bayağı bir bedava oyuncu alıyoruz. Belki de sen Tots'ta başlamışsındır oyuna. Bak nereye kadar gelmişsin. Coins'in de var, cevherin de var. Böyle devam, cevher de biriktirmeye devam et. Tots'ta bir şey kaçırırsan cevheri kullanırsın. Senin için daha yararlı olur. Umarım daha iyi yerlere gelirsin. Bu kadro çok iyi duruyor. Böyle olan herkese de önerilerim bunlar. Dereceleri kaçırmayın. Coinsleri biriktirin. Oyuncuları satın erkenden filan. Dereceleri aktarın oyuncuları filan. Bu kadro çok hızlı gelişebilir. Şu an 94. Bir sonraki kadro yorumlamada bile uçabilir. Aklını bir tutalım. Bulut adın ve aklımda tuttum. Abone olup like atın demiş. Teşekkür ediyoruz. Haydi bakalım devam edelim. Abi 4-2-4 geçeceğim. Forvet'e Tots'tan etkinlik konu ve Utos'tan Benzema alacağım. Üf. Tots'tan etkinlik konu ve Utos'tan. 2 tane santrafor. Mbappe de şu an iyi ve 2 tane Tots da gelecek Mbappe yerine. Bayağı iyi olabilir. Sağ kanat sol kanat da kalıyor. Güzel olur yani. O zaman Mesut Özil gidiyor kadrodan. Ndombele de güzel. Mesut da gidebilir. Evet çok yani artık ilerleyen seviyelerde Mesut artık kimya da vermediği için biraz değiştirilebilir durumda. İyi aslında ama değiştirilebilir. Sağ bek Bissaka, sol bek Tots Theo düşünüyorum. Tots Theo güzel olur. Sağ bek bence Pavard şu anda iyi. Bissaka'yı hiç geçme. Evet Tots Bissaka ama biraz daha bekle. Sol beki değiştir. Davis kötü zaten. Ama Pavard iyi. Değiştirmen gereken daha önemli mevkiler olabilir ki Castells çok alakasız. Bence Castells yerine hemen Donnarumma almalısın. Ve videoda değilimdir ama belki video çıktıysam like artı abone olun. Evet like atın arkadaşlar. Video çıktı bu kardeşimiz, like atın. Kadro ismim oyun sonuna kadar kalacaksa biliyorsun. Evet kadro ismi benim doğum tarihim bu kardeşimizin. Bu çocuğu unutmayacağım abi. Kralsın, adamsın. Teşekkür ediyorum. Ve hemen devam edelim. Eğer video çekersem herkes abone olmayı unutmasın. Sen videoyu çık kardeşim sadece. Arkadaşlar birkaç kere üstte videoyu çıkaracak. Birkaç tane kadro göstereceğim. İlk dakika içinde atan herkesi göstermek istedim. Çok da güzel kadrosu var. Kalecini değiştir. Herkese bir tane öneri veriyorum abi şu anda. Toygar kardeşime bakıyorum. Buraya ne yazmış? Videoya like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Evet bildirimleri açık olmayan sen bence şu anda bildirimleri açabilirsin mesela. Mükemmel bir tavsiye. Meo güzel bir tots. Santraforlar yine güzel totslar. Evet MO'ya güzel bir tots sana çok yakışır ve şimdiden bile şu an başka tots olabilirdi. Bence kaleci için Tots'u beklemene gerek yok. Hızlıca bir Maignan al. Ya da eğer sattıysan Tots'tan önce yine değiştirebilirsin. Defans stoperin, kalecin gerçekten çok sıkıntı. Diğerleri normal oyuncu ama onları ayarla. Devam edelim. Çok güzel kadrom var bu arada onun dışında. Video isteyenler Tots'tan Mukiele ve Kore'yi aldım. Acelen yoktu ki kardeşim. Neyse bakalım. Güzel duruyor ama Tots oyuncusu kadroda güzel duruyor. Ve bir süre kullanacağım güzel kartlar tavsiye ederim. Arkadaşlar tavsiye ediliyor bu iki kart. Korea zaten bayağı hızlıymış. Mukiele de zaten iyi kart. Bu arada sağ bek olarak Mukiele'yi kesinlikle öneriyorum. Haberiniz olsun. Gerçekten güzel kartı var çünkü ben bakmıştım. Ve öneriyormuş da yani kullanılmış bir şekilde de güzelse güzeldir. Transfer için Tots'un bitmesini bekliyorum. Mantıklı. 5 milyon coins var. Daha da birikir. Gelen etkinlik konuna göre o ligde puanları harcayacağım. Güzel Koray kraldır. Evet. Rossi var burada görmüş olduğunuz gibi. Burası da gerçekten çok güzel. Etkinlik konunu sen şöyle alabilirsin. Yani etkinlik konunu bence Santrafor'u alabilirsin. Ya da sol orta saha Mane falan almayacaksan sağ orta sahada kullanmak zorunda bence değilsin. İleride zaten değiştirirsin. 4-3 atak yap. Sol kanat sağ kanattan birisini alabilirsin etkinlik konu. Senin için çok güzel olabilir. Mesela Overmars fena olmaz senin için, örnek veriyorum.
Onu da söyleyeyim. Kol pazarının kadrosu bu şekilde. Zaten bir şey de yazmamış. As takımı buymuş. Güzel. Sol bekini ilk olarak değiştirmen gerekiyor. Onun haricinde Isco'dan emin değilim. Pires kötü duruyor ama ikon fena değil. İlk olarak Mendy diyorum. Mendy de fena değildir ya. Kadro genel olarak güzel. Acelesi yok vardı hiçbirini değiştirmenin. Ayarlarsın kendine göre. Sayyan, Sakulta, Salkım. Bütçe 17 milyon. Birden fazla oyuncu önerir misin? Ve bu bir diziliş bu kadroya göre. Bu kadroya göre bir diziliş vermeyeceğim ama ikonu nereye alman gerektiğini söyleyeyim. Bence bir tane MO ikon al. Beckham'ın bile MO değil. MO'lar da çok geri kalmışsın oyunda. MO önemli bir mevki ve MO'da en az bir tane güzel oyuncu alman lazım. Kaleci için zaten sabahtan beri öneri veriyorum. O yüzden kaleciyi bu şekilde yapabilirsin. Birden fazla öneri vermiş oldum. Hemen devam edelim abi. Beckham'ı da biraz daha hızlandırırsan senin için güzel olabilir. Aynı zamanda da Marcelo bence çöp. Onu değiştirebilirsin. Marcelo'nun da bekleri al hatta. Direkt dörtlü stope, dörtlü defansa dön. Senin için daha iyi olabilir. Onu da söyleyeyim. 4-5-1 yapabilirsin. Çünkü Dini ile Wright'ın iki tane aynı anda kullanılmasına gerek yok. Coins'in de bayağı fazla. Tots'u bekle. Güzel bir ikon oyuncu bekliyorum senin kadrona. Sameta'yı görüyoruz arkadaşlar. Max Kruse'yi almış. Max Kruse'yi ben hiç önermiyorum. Gerçekten kartının da iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama iyiyse kullanmaya devam et. Onun dışında zaten kadromda Davis dışında, Davis de fena değil ama en kötüsü diyelim. Davis dışında çok da değişmesi gereken bir oyuncu yok. Bence MO'yu alma sen. Sen kanat alabilirsin belki. Santrafor da alabilirsin ikonu. Etkinlik ikonu alacağız ya bedava. Mevkisini merak ediyorsanız o şekilde öneri verebilirim. Santrafor veya kanat oyuncusu alabilirsin. Diziliş değiştirirse başka pozisyonlara da bakabilirsin diyelim. Kaçın kadrosundayız? 1K 30 puanım olacak. Nasıl harcamalıyım sence ve öneri var mı demiş. Arkadaşlar iki tane TOTY 101 yan oyuncusu var. Ve 1000 Ultimate Tots puanım olacak. Nasıl harcamalıyım demiş. Şimdi oyuna bir gelelim arkadaşlar. Ultimate Tots puanları ile ilgili size bilmediğiniz bazı bilgiler vereceğim. Ha belki bilmiyorsunuzdur. Belki de daha görmemişsinizdir ya da biliyorsunuzdur ama belki de tam olarak fark edememişsinizdir. Hemen o bilgiye geçelim. Arkadaşlar şimdi burada 102 artı Tots için baktığımızda 400 puan diyor. Burada da baktığımızda 150 puan diyor. Geçen yıl bu şekilde mi görünüyordu bilmiyorum ama geçen yıl bizim alabileceğimiz Ultimate Tots'ların birincisi mesela çok daha ucuzken, çok daha az puanken ikincisi, üçüncüsü falan katlanarak puan olarak artıyor. Mesela belki de bayağı bir açılacak. 400 puan olarak şöyle gelecek. 102 kere 400 puan alacağız. 150 puan artacak. 550 puanı 103 alacağız. 700 puana 104 alacağız. 1000 puana 105 alabiliriz. Bence eğer o şekildeyse en iyi alabildiğini al. Sonra da bir de 98'lik oyuncu alabilirsin. Senin için güzel olabilir. Yani 850 puanlık bir tane alırsın ve 150 puanlık bir tane 98 alabilirsin. Senin için güzel olabilir o şekilde. Güzel coins kasabilirsin. Şöyle de yapabilirsin. Hemen 1000 puan olmayacaksa eğer Ultimate Tots puanın 40. günün sonunda, 42. günün sonunda Ultimate Tots açılıyor ya. Hemen geldiği anda almak için bir tane 650 puanlık, 750 puanlık falan alırsın. Senin böyle de işine yarayabilir. Hemen satmak çok daha karlı olur çünkü. Ama eğer şöyle olursa 102 artı bütün oyuncuların çıkma ihtimali olur ve 400 puanı açarız. O zaman Bayağı iyi şeyler çıkartma ihtimalimiz olur. Yani bayağı inanılmaz şeyler çıkartma ihtimalimiz olur. Ya da burada 98 artı Ultimate Tots yedek oyuncusu 101'e kadar belki gidebilir reytingleri veya daha yükseğe gidebilir. Yani 150'ye direkt 100 gen bile çıkartabiliriz. Şansımıza bağlı ki bence bedavayı 102 almamız bile güzel ve daha fazla veriyor oyun bize. Güzel ki bizim enerji biriktirme yapmayacağız taktiği biliyorsunuz. En son video çektim. O videoyu kesin izleyin. O taktikle normal 94-94 alma taktiğiyle bayağı güzel bir şekilde en kötü ihtimal 520 puan civarında toz puanı topluyoruz. Biraz daha toplarsak zaten 550 falan oluyor. Hem bundan hem bundan alabiliyoruz falan. Gerçekten mükemmel. Burayla ilgili de bu bilgiyi vereyim. Hani buranın tam olarak nasıl olacağı belli değil ama yani büyük bir ihtimalle 102'lik oyuncu 400 puan olacak ve artacak. Ama böyle göründüğüne göre direkt 102 artı mı acaba 400 olacak? Hiç daha yüksek puanlı oyuncu olmayacak. Öyle de olabilir. Benim tahminim %51 öyle olmaz. %49 öyle olabilir ama yani çok yakın bence. Hemen arkadaşlar devam edelim. Tots paketinden Team of the Week Ronaldo çıkmış abi. Oh my goodness. Başladık mı gizemli olaylara? Kaleye Bundesliga Tots'undan bir gelecek. MDO'ya da Bundesliga'dan Tots gelecek. Bunu okuyorsan abone olmaya ve like atacağıma yemin... Hayır böyle böyle değil. Bu değil, bu değil. Bu değil abi. Buna inanmayın. Böyle şeyler ya okuduğunuz zaman mesela bunu okuduysanız şu an like atıp abone olmak zorunda değilsiniz ama bence olun. Bak o kadar zorunda değilsiniz ama böyle şeylere inanmayın. Sen onu okumuş oldun. Onun sözünü okumuş oldun. Haberiniz olsun arkadaşlar. Böyle şeylere inanıp like atıp abone olanlar oluyor. Öyle yapmayın bence. Pavard'ı 15 milyona satmış. Yok artık abi. Bir de bedava sağ bek de alabiliyorduk. Yani Pavard'ın değeri sonradan bayağı düştü. Helal olsun, hayırlı olsun. Gerçekten bayağı iyi duruyor. Bir de sonrasında Pavard'ı geri almış. Bu şekilde erkenden alıp satıp geri alma olayını çoğunuz çözemiyorsunuz. Ama bakın ne güzel 10 milyon coins cebinde kalmış. Hayırlı olsun Abdullah Avcı. Hemen devam edelim. Ozi Özyakup bir de bu paketten Messi çıkarmış. Abi adam Ronaldo'yu ve Messi'yi aynı anda çıkarmış. Bana ne çıkıyor? 100.000 coins. Bir de yanında bonus veriyor ya. Müthiş. Yani gerçekten müthiş ya. Yani bu filan okey. 88'lik Mane filan çıkabilir. Doğal. Ki bu 70 artıdan çıkmış. 70 artı günlük görev paketinden 88 Mane çıkarmış. Bu da normal değil. İnanılmaz. Bu videoyu iyi hissettiriyor bana. Abicim adam 79'luk altın oyuncuyu 900.000 coins'e satmış. 900.000 coins. Bir de sezonlarda dalgasına çıkmış yani. 70 artı 79'dan geldi. Aynı zamanda aktarmaya denk geldi. Vallahi vallıyım demiş. Çocuğa çıkmış, fiyatına bakayım demiş. Tam da bu oyuncu da üzerinden aktarma yapılıyormuş. Ve güzelce coins kasmış. Oyuncuları sürekli kontrol etmenin gerekliliği burada. Totwick'ten çok güzel bir paket açılımı yapmamasına rağmen 1 milyon 700 bin coins kasan kardeşimize de buradan selam olsun. Böyle oyuncuları güzelce satabilirsiniz. İki daha animasyonlu çıkmış. Hayırlı olsun gerçekten. Neymar'ı 1 milyon 125 bin. Bayağı da düşmüş ha Neymar'ın değeri. Ve gümüş oyunculara bakıyoruz. 190 bine gümüş oyuncu satmış. 200 bine. Abi ben bir kontrol edeceğim. Benim hesap açılsın, ben bir kontrol edeceğim abi. Benim hesapta kaldı şu an. Abi ban yedik. 70'lik oğlum bayağı bayağı her videoda gördüğümüz, görmeye de devam ettiğimiz olaylar var. Devam edelim bakalım.
Abi biz az önce bir sürü şey görmüştük. Adam lava da çıkarmış. Yani 93 artı Toti çıkma ihtimali var. Bir de lava çıkıyor. 50K'lık paketten Ramos. Aga millet neler çıkarıyor bu paketlere ne oldu ya? Paketler hileli olmuş ha. Paketleri açın ha. Arada bir çok fazla sizi zarar ettirmeyecek paketler açın. Burada yine kasılmış. Tots'tan coins kasan yok mu abi? Tots'tan da coins kasan görmem lazım. Bu etkinlikten millet zengin olmuş. Max Kruse'yi 98 14 milyona satmış. Yani ne kadar cevher harcadıysan harca, bence kar etmişsin. Hayırlı uğurlu olsun. İnanılmaz. Max Kruse'yi de 14 milyona alan andaval kim acaba? Merak ediyorum ama hayırlı olsun. Gerçekten mükemmel. Dürüm Kedi bunu bekliyor. Bence Süper Lig Tots'ta aslında en yüksek reytingli gelmesi gereken oyuncu bu. Çünkü Süper Lig'de yılın oyuncusu bence ama rekorlar da kırdı aslında belli yıldan beri bayağıdır. İki kere kendi kalesine atılan gole de asist yaptı. Onlar asist olarak sayılmıyor bu arada. Ve 2015-2016 yılından sonra ilk defa bu kadar asist yapan bir oyuncu oldu ligde. Aynı zamanda da herkesin hemfikir olduğu bir şey var ama muhtemelen en çok gol atan oyuncu en yüksek reytingde olarak gelecek. Ama belli olmaz. Ya Gezal en kötü bir düşük reytingde gelebilir. Yani 93 yerine 92 gelebilir en yüksek 93 gelecekse. Bakılır. Yakında geliyor. Banlar açıldığı zaman bunlar da gelecek. Yine arkadaşlar Messi çıkarmışlar. Yani herkes herkesi çıkartıyor. Devam edelim. Oo, Ronaldo Messi. EA Ronaldo Messi dağıtıyor. EA bayağı bedava Ronaldo Messi dağıtıyor abi. Yemin ediyorum. Yani herkese dağıtmış. Buradan Muhammed Salah görüyoruz. Mükemmel. Bakın arkadaşlar başka bir Zahavi de 250 bin coins'e satılmış. Yani aslında pahalı bir oyuncu ama 900 bin coins normalde etmeyen bir adam 250 bin coins'e satmış. Vallahi helal olsun ama daha iyiye de satanlar var. Ve Tots'tan kasılan coins 4 milyon coins kasmış. 79'luk coins ve az önce gördüğümüz Max Kruse de 0 cevhere çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar videonun gizemli olaylar kısmı süperdi. EA Messi ve Ronaldo da atmış. Gerçekten inanılmaz. 50K'lık paket açısım geldi ama bana çıkmaz ki abi. Nasıl çıkartıyorsunuz anlamıyorum ki. Bir tane de son bir tane daha açtım. Bakalım gelmedi. Son bir tane daha. Aga gelmeyecek ki. En azından 75 artı gelse böyle bir para eden yok. Yok boş ver. Geç geç. Hemen arkadaşlar kadromuza girelim. Bugün dediğim gibi saat 00.00'da canlı yayındayız ve bu hesaba Gullit alıp gen yükseltme yapacağız. EA Sports'tan böyle bir tweet geldi ve bugün Tots geliyor arkadaşlar. Canlı yayını 12'de açacağım diyorum ama her an açabilirim. İftardan sonra her an açılabilir. Büyük bir ihtimalle 12'de açacağım ama yine de bakarsınız, takip edersiniz zaten gelirsiniz. Nimo'da Koray yazına çıkıyor. Nimo'dan beni takip edebilirsiniz. EA Sports ilginç bir şeyler demiş. Avrupa eşleşmelerine geri dönüp takımını sırtlayan bir tane oyuncu şu anda gelecek demiş. Herkes Lingard diye tahmin ediyor. Bakalım Lingard mı gelecek, kim gelecek göreceğiz. Tabii Lingard yazmışlar. FIFA Mobile takipçilerinin uzun zamandır yüz yüze olduğu bir oyuncu gelecek. Bakalım kim gelecek göreceğiz. FIFA Mobile hayranları bayağı seviyormuş. Lingard demiş herkes. Kante diyenler var. Bakalım kim gelecek bilmiyorum. Herkes gelebilir arkadaşlar. Bakalım. Gerçekten güzel gelecek. Bitirici bir oyuncu demiş aslında. Bitiricilik bu arada Lingard var. Defansı yok etme demiş. O da savunmayı bölme veya kendi kendini bitirebilme yeteneğiyle demiş. Muhtemelen santrafor veya MO yani ofansif bir oyuncu gelecek. Bunu da belirtmek istedim. Bu bilgiyi de bu videoda vermek istedim arkadaşlar. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Zaten like'ları atmışsınızdır diye düşünüyorum. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar hoşçakalın. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye.